Selam millet, yeni bir PUBG Lite videosuyla karşınızdayım. Bugün Milita'ya atladık. Milita'dayız. Bakalım neler olacak, nasıl bir maç çıkaracağız. Ön tarafa bir kişi atladı. Bayağı kişi atladı buraya da. Hemen bir silahlanalım. Silah bulayım hemen. Tamam, M16A4. Her yerden ses geliyor. Seni şöyle bir lobiye yollayalım. Şurada da bir kişi var. Senin de beynini alayım. Sen de lobiye. Hızlıca lootlamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen sol tarafta birileri var. Görebilir miyiz? Gördüm. Tekli moda alayım. Düşersin be artık. Kaç yedin arkadaş? Neyse, diğerini öldürelim bari. Diğeri gördük. Takıldı karakter ya. Sen de lobiye. Kelimi çaldığın için. Hemen sağ tarafındaki evde birisi var arkadaşlar. Ses verip duruyor. Görebilirsek sol taraftan alalım hemen. Şu sol evin içinde bir yerde. Evet, gördük. Bir bomba gider mi? Bir bomba gider. Tam göstermiyorsan ben de sana hediye bomba yollarım. Bomba reis yine affetmiyor. Yukarıdan merdivenlerden bir ses geliyor. Birisi var burada. Ya da tırmanıyor yukarıya. Aynen, yukarıya tırmanıyor. Şunu bir alalım. Sinolog. Sinolog'u aldık arkadaşlar. Biri eğim koymuş tepede, gördünüz mü? Şimdi o eğimi ağzına sokacağım. Eğim koyarken dikkat et arkadaş. Öyle kabak gibi ortada dolaşma. Evet arkadaşlar, burada birisi köprüyü kapatmış. Kimse izin vermedi geçmesi için. Ben de onu bekliyorum. Hadi be, çok kötü sprey attım ya. Çok kötü spreydi. Neyse, oradan suya düşer. Çünkü oradan başka bir yer yok. Su fight yaparız artık.
<laughs> Aynen. Bildiğiniz rotayı gösterdi oyun. Nereye gitmiş diye. <laughs> Çok komikti gerçekten. Adam sudan çıktı. Tamam. Kayanın arkasında. Bir rushlayalım hemen. Adam kayanın arkasında arkadaşlar. Şöyle hızlı bir rushlayayım. Birinciyi yemedim. İkinciyi de yemedim. Üçüncüye hak vermeyeceğim. Vallahi pusucu yolluyordu beni lobiye. Az daha yolluyordu. Neyse, şanslıyız bu el. Şu sarı arabayı alıp alanın içine doğru yol alalım. Bir boost içtikten sonra tabii. Boost'umuzu bir fullleyelim de yukarıda bir buggy var. Ve sesler geliyor. Yukarıda kesin adam var. Adam varsa biz de bu orada olmamız lazım. Bir bakalım şöyle. Tamam, gördüm. Adam taşın arkasında. Şöyle bir HS yer misin? Yersin. Hadi görüşürüz. Şuradan başka birinin daha sesi geliyordu ama nereden geliyordu bir türlü çözemedim. Çünkü o taştayken başka birine bakıyordu. Ara ara bulamadım onu. O da kesin bir yerlerde yılanlıyor. Bir motor sesi, biri motorla geldi. Gördüm. Gel bakayım. John Wick. İsmini beğenmedim. John Wick güzel film de devamı kötüydü. Yeni alanın ortalarına doğru geldim arkadaşlar. Çok açık bir alan. Şurada bir kulübe var. Bu kulübeyi ben alacağım kendime. Kulübeyi savunacağım birazcık. Bakalım sağda solda adam var mı? Boost'umuzu fullleyelim. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım. Adam var mı yok mu diye. Kesin her taraf yılan kaynıyor. Çünkü öyle bir alan. Ön taraftaki kulübede birisi var. Kamuflajla airdrop almış. Bir HS alırsan ikinciyi yollarım. Tamam, bir HS'si var. Şimdi bakalım kaçtı mı? Kaçtı. Kaçtı gitti. Kitini basmışsındır artık ya. Artık çıkabilirsin. Şurada bir airdrop var. Airdrop'ta birisi var. Tamam. Adam kaçıyor. Kaçamayacaksın dostum. Buggy ile ezebilir miyiz? Bir deneyelim. Bir buggy ile ezmeyi deneyelim. Yetişirsek tabii. Yok, kulübeye girdi herhalde. Yok, kulübeye de girmemiş. Yok, yukarıda şey var. Airdrop var. Airdrop'tan kaskını tazeleyecek. Olsun, tazele. Onu da alırız. Tamam, gel bakayım, bir motor geliyor.
O nasıl bir dönüştü ya? Gözlerim yaşardı. Sen bir sprey almaz mısın arkadaşım? Şahinler. Şahin gibi uçtun gittin buralardan. Oo, karşıda birisi var motorlu. Tehlikeli motorlu. Sen bir HS alırsın değil mi? Alırsın. Evet arkadaşlar, alan yine kapattı bayağı. Şu kulübeyi bir yine kendimize bir cover olarak kullanalım. Tepede birisi var. Onu gördüm. Tamam. Sıkmayalım. Yerimizi belli etmeyelim. Garanti oynamak lazım. Adam motoruma sıkıyor arkadaşlar. Ben de onun beynini alacağım. Motoruma karşılık. Şimdi alanın güzel bir yerinde yer kapalım arkadaşlar. Çünkü yer önemli. Döndük dolaştık. Yine kulübemize geldik. Tam yılan alanı. Her taraf yılan. Tamam, evde bir kişi var. Onu gördük. Kaldı 3. 3 kişi nerede? Alan bana verdi. Onlar bana gelmek zorunda. Şimdi herkesi göreceğiz. Şöyle şuraya bir tane sis atayım. Millet oraya doğru bir yönelsin. Tamam, bir tanesi de burada yılan. Şuna bir bomba sallayalım. Tutarsa. Hayır ya, çok önüne düştü. Şunu alır mısın? Oha, bir yandan çok yakın yılanlıyor. Evet, gördüm. Yılanlar ölüm. O ne yaptı? Sağ taraftaki belli değil. Ne yaptığı belirsiz. Sol tarafa birisi sattı. Evdekidir kesin. Oraya oynayacak. Şunu da al. Yok. Tamam. Bu da dibime kadar girmiş. Şunu şöyle arka taraftan bir almaya çalışalım. Leş gibi sıktım. İki tane yedi. Tamam, gel bakayım. Benim de canım az. Senin de canın az. Tamam. Senin canın çok çok az. Sana rushlarım. Ya öyle rushlamakla olmuyor. Şimdi biri ön tarafta yılanlıyor. İkincisi nerede? İnşallah arka tarafta değildir. Arkamda değildir. Tamam, yılanı gördüm. Şunu bir almaya çalışayım. Oha oha. Arka tarafta, o da arka tarafta yılanlıyor.
Tamam. Sen de biliyorum, sen de biliyorum. Şimdi sana şöyle bir oyun yapayım. Seni bir M24 ile oyun dışı bırakalım. Şimdi teke tek. Ey mi yaman, bey mi yaman? Hadi. Neredesin? Tamam, sağ taraftasın. Alamadık ya. Yine kolsuzluğun üzerinde. 1-7. Tamam. Gel gel gel. Gel. Evet arkadaşlar, 16 kill ile Erangel'da win aldık. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.